Devam. Hafriyat mafyası sıradaki haberimiz sayın seyirciler. Takvim Gazetesi, Takvim Gazetesi'nden Hafriyat mafyası haberini şöyle bir görelim bakalım. Ekranlara getirelim sayın seyirciler. Neymiş ne değilmiş. İBB iddianamesi İmamoğlu suç örgütünün yeni skandalını gözler önüne serdi. Ekrem İmamoğlu'nun ortağı olan firari Murat Gülibrahimoğlu Cebeci'deki maden alanına çöktü. Örgütün üst düzey yöneticileri olan Fatih Keleş ve İbrahim Bülbüllü vasıtasıyla İSTAÇ'ı devre dışı bıraktı. Kamu zararıyla birlikte toplamda 111 milyar lirayı bulan vurgun yaptı. Böyle bir para var mı Allah aşkına? 111 milyar lira. Kamu zararıyla birlikte. Cebeci. Bu Sultan Gazi'deki yeri diyor değil mi? Maden alanını diyor. Evet orası burası. Cebeci. İnanamıyorum. 111 milyar lirayı vuran bir vurgun. Bunlar nasıl paralar Allah aşkına arkadaşlar, kıymetli izleyenler. Bunlar nasıl paralar ya? Bu paraları nasıl kazanıyorlar? Bu paralar nasıl? Ya Rabbim uzak eylesin. Vallahi. Yani helal para, helal para, helal para diyoruz. Ya helal olsun tabii ya Ömer ya. Helal olsun, 3 kuruş olsun helal olsun ya.